Arkadaşlar arkadaşlar bayağı konuşmadım be. Odaklandım çünkü arkadaşlar, bayağı bir odaklandım. Hem sinirlerim bozuldu hem odaklandım. Böyle karışık bir şey oldu. Şimdi mavi takım da elenecek zaten, uzun sürmeyecek. Gel karşıya.
Ne diyorsun lan aha. Al işte KS'nin kralı al işte. Oradan şu an o kılıcı alsaydım ölmüştüm biliyor musunuz? O yüzden almadım zaten. <laughs> Za. Adam gelecek. Hiç kimse bizim takımdan. Şöyle marketten bir sürü blok alayım. Şöyle de 10, 2 tane daha. Hemen şunu al artık. Ya ver şunu. Verdi artık yeter. Marketten şöyle bir zırh. Hemen şöyle elmasa. Elmasla kılıç bas dedim adama. Artık dinledim dinlemedim bilmiyorum. Abi adam. Adam akıllı yol yapın şuraya bir kere de ya. Ben bir kere adam akıllı yol yapan görmedim ha şurada. Aha bu velet geldi diyor. Kırmızı takım gel lan diyor. Ama ben de spiker bu ne ak. 8 karışayım, sen basmazsan ben basarım. Lan düşüyordum. Şöyle marketten, ay yükseltmelerden 5 elmasa şunu yükseltelim. Sağ ol karşım. Başka da bir şey yükseltmeyeceğim. <clears throat> Bak şimdi kılıcı da keskinlik bir oldu. Efsane. Şöyle ortaya yardıralım. 6 tane de şey toplarsam bitti. Artık ortada adam kalmayacak. Yoksa ben hepsini keseceğim çünkü. Yeah. Vela vela. Vela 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 vela. Kestim ki ağla ağla. Sen de gel abim. Hemen base'e bırakıp geleyim.
Oh, aşağı açıyordum lan. Hey. Şunları da şöyle koy. 5. The Poseidon. Kaç tane var? 5. 3 tane bende var, 8. Kırmızılar rushlıyor şu an. Ne kırmızılara mı rushlasam? Bunlar rushlarken aşağıdan adam geldi. Bizim bed gitmek üzere derken öldü bile. Kırılmayan bed yapmışlar. Baskı bir şey gerekiyor. 16 market. Şuradan da bir tane yay alalım. Rain Man her zaman yanımızda. Her gereksiz savaşta. Abi sen ne yapmışsın ya? Abi kaynana ne yaptın ortaya? Ne yaptın ortaya? Ben kaçar. Ben böyle bir şey yaparsalar ben her türlü kırarım adamları. Çünkü Nubu gibi duruyorlar. Nubu. Nubu gibi duruyorlar adamlar. Nubu. Marketten hemen set çekelim. Ortayı sömürebiliriz. Dur. Sömürmeden önce şuradan bir kaç tane daha ok alalım. Gel sana bay bay. Asus usta motoru olsun yazacağım şimdi adama. Sonra ağlayacak. Abi özür dilerim diyecek. Ben de o zaman göreceğim işte. Oo, kırmızı tek kalmış. Kırmızı iki kişi, hadi gidelim. Her kötü olayda.
<laughs> Mal gibi adam kastım lan orada. Kazman var mı kazman? Yardır lan, ben bir saattir adamları okuyayım zaten. Elim boş ver, şimdi kılıcımı alıp geleceğim zaten. Bak şimdi nupsun diye karışmayacağım şimdi. Ama dinletirim seni şimdi. Şimdi. Ben siz VSM online. Bak ya, bak ya, şimdi şuna bak.
Arkadaşlar mal ettik. Yeah, ne oldu lan veletler? Ağlamayın lan. T G G S. Yeah. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. 7 like bak düşürdüm bak. 7 like'dan sonra hemen yeni bir video geliyor. Hemen geliyor hem de hemen. Görüşmek üzere. Bir de facecam'li geliyor ha, haberiniz olsun. Görüşmek üzere, bay bay.